Anlatmak zorunda da kalabilirsiniz. Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı?
Karıştı mı biraz kafamız? Karışmadı değil mi?
Bu ışığın göze bir zararı var mı?
Var.
Mesela ışık çok fazla çünkü.
Var. Var.
Gözlük tak.
O yüzden
Güneş gözlüğü.
alıyoruz bir Ray-Ban.
Çekil önümden hayvan dersin.
Ray-Ban dediğime bakma, Ray-Ban'dan pahalıdır bunlar burada. Şöyle bir şey alıyoruz. Çok da rahat gözüküyor.
Hayır.
Böyle yol gözüktüğüne bakmayın.
Seni göreceğim.
Bir bakın takın. Öyle gözüktüğüne bakmayın.
Seni kızındırım.
Her yeri çok net görüyorsunuz.
Aa, evet.
Ya.
Gözlüksüz atış
Ama
Aa.
yapabilirsin diyor bazı makineler.
sizi göremiyoruz.
Ne kadar doğru?
Herkes beni dolaştırabilir, bakabilir.
Biraz bak risk aldım.
Gözlüksüz atış yapabiliyorsunuz diyor.
Evet.
Aynen.
Kim?
Bazı firmalar öyle diyormuş.
Ne kadar doğru?
Nasıl?
Gözlüksüz atış yapabilirsiniz.
Gözlüksüz atış yapılabilir. Bizim makinamızın özelliği o. Bazı makineler.
Öyle mi? David Copperfield da aslında uçuyor yani.
Yani. Yani bu şekilde alıp kullananlar da var.
Erkek müşterilerde sonuç ne oluyor? Mesela genelde onlar şu kısma geliyor, şuraya geliyor.
Sonuçlar nasıl oluyor?
Bence de.
IPL'de yüz bölgesi olan sonuçlar erkeklerde uzun vadede de olsa iyidir.
Bravo.
Ama gerçek yüz diyot, yüz bölgesi lazeri diyot lazerdir. FDA diye bir şey duydunuz mu?
Tamam. Hı?
FDA onayı, FDA sertifikası var mı? FDA, FDA
Ha, evet.
Hı.
diye yazılır, FDA diye okunur.
Herkes bakacak mı?
Bizim Türk Standartları Enstitüsü TSE.
Evet.
Amerika'nınki de FDA. Bir şey Amerika'ya satılırsa marka oluyor ya. Aha. Onlar da bir şeyi onlara satılabilmesine izin vermesi için ben işte 1,5-2 milyon dolar vereceksin. Bizim bilim adamları senin bu cihazına okey diyecek. Şu kadar yıl çalışacak. Çok meşakkatli işler. Tamam, FDA onayı veriyorum, artık Amerika'ya da satabilirsin diyor Amerika hükümeti. Food and Drug Administration diyor. Yani işte gıda ve işte ilaç oluşumu şeklinde, enstitüsü oluşumu. Şimdi bu FDA onayını niye anlattım? Şimdi insanlar, demin dediniz ya bazı firmalar var. Böyle şunları bunları söylüyor. Ya insanlar her şeyi anlatabilir ama mesela diyot lazer yüz bölgesi lazeridir. FDA onayı bundan almıştır. Yani yüz lazeri olarak satılacaksa ya da normal lazer olarak satılsa dahi benim satılmış olan doktorumun polikliniğinde veya işte estetisyenimin polikliniği veya estetisyenimin kliniği de var. Çünkü Amerika'da farklı bir durum var.
Ve ben böyle bir durumda yüz bölgesinde sana sadece diyotu kullandırtırım diyor. Alexandrite kullanamazsın diyor. Nd:YAG sadece zencilerde kullanırsın diyor. IPL hayatta katiyen kullandırmaz mesela. Ama biz bunları dediğim gibi 640 nanometre olan başlığımızı aldık güzel bir şekilde. 640 nanometre burada yazan başlığımızı taktığımız zaman buz başlığımızı da aldık. Güzel güzel çalışma yapabiliriz. Yüz bölgesi uygulamasını genelde ama bir seyir olarak yapmayız. Demin nasıl gösterdim? Tek atış, tek atış, tek atış, tek atış çalışırız. Fakat biz onun çalışmasında E-Light dediğimiz ayrı bir sistem gireriz. E-Light dediğimiz sistem burada milisaniye dediğimiz bir ayarı daha uygun yapmamızı sağlıyor. Demin milisaniyeye girmedim, ikisini bahsettim. Hızı bahsettim, enerjiyi bahsettim. Milisaniye kafanızı karıştırır. Ama kafanızı karıştırmaması için şöyle diyeyim. Üçüncü ayarımız enerjinin vurduktan sonra cildin altında ne kadar süre kalacağı demek. Süre. Mili, saniye, mili, süre. Ne kadar kalacak? Ne işe yarıyor böyle bir şey? Yani şöyle söyleyeyim. Bir derin, yani uzun süre ısıtması, attığımız atış yaptığımız zaman içeride, atış yapıyorum. Atış yaptığım zaman içeride uzun süre kılların hepsinde böyle ısının dolaşıp her bir yere sıcaklatması derece olarak büyüteceğiz yani dereceden fazla. Bir bu var. Milisaniye yüksekse. Bir de milisaniye düşükse eğer vurup çekip vurup çekip atışı yaptığımda vurup çekip şu şekilde sadece kıl kökünden o anda denk gelen nere varsa vurup çekip hızlıca orada çok kısa süre kalması var. Kısa süre kalması gerektiği tipler var. Uzun süre kalması gereken tipler var. Hanımefendininkinde kısa süre. Hanımefendininkinde uzun süre kalması gerekiyor.
Ve nasıl ayırıyoruz onu? Neye göre ayırdık?
Cildin ten rengine göre ayırıyoruz. Koyu tenli olan kişilerde MS diye yazılan milisaniye ayarı, yani ciltte verdiğimiz ışının kalma süresi uzun olacak arkadaş. Uzun olacak ki yayılsın kıl köklerine. Uzun olacak ki kıl köklerine yayılırken ön soğutma yapmış olduğumuz hanımefendinin koyu renk cildi ile kıl kökü arasında Çok fazla farklılık olmayacak. Orada da kalırsın. Çünkü çok fazla farklılık olursa ne olur? Kıl kökü yerine derisinde kalırsa ne olur? Yakıyorsunuz. Yakmış olursunuz. Ama öbür hanımefendinkinde çok kısa süre kalmasını istiyoruz. Niye?
Kendin gör.
Çünkü kısa süre kaldığı sırada enerjiyi çok yükseltebilirim. Enerjiyi yükselttiğimiz zaman şurası kıl, şurada enerji, başlığımızdan atış yapıyoruz kıl köküne. Enerjiyi yükselttik ve hızlı bir şekilde yaptığımız zaman solumuzdaki hanımefendi gibi beyaz ten ve tek atışlarla kılları köklerini şey yapmak istiyoruz. Şu şekilde dikine ve hızlı atış yaparsınız. Şimdi dikine olduğu zaman bir buraya, bir buraya değiyor, bir buraya değiyor. Kılların olduğu yani rastgele şekilde. Ama görüyoruz yani ve bitireceğiz. Beyaz olduğu için de daha çok kıl kökünü görecek. Çünkü lazer ne eğimliydi ya da fotoepilasyon? Hep koyu rengi eğimli. Koyu rengi çeker. Ben şuradan şöyle bir atış yapmış olayım. Beyazınıza hiçbir şey olmaz. Ön taraf siyah. Gerçekten yakar. Peki hanımefendiye yaparken ne yapacağım? Yavaş yavaş yapacağım. Ve daha az enerjiyle. Daha az enerjiyle yaptığım için ve yavaş yavaş yaptığım için milisaniye orada kalma süresi uzun kalsın ki kıl köklerine yarasın. Artı teni esmer olduğu için sıkıntı olmasın. Şu şekilde atış yapıyorum. Uzun kalıyor burada. Atıyorum 4 milisaniye kaldı. Çektim. Öbür hanımefendi de şu şekilde 1 milisaniye kaldı.
Aynı kıl köküne yeniden yeniden gelmesi orayı şey yapmaz mı? Cildine yine tahriş etmez mi?
Tahriş.
Cümlenizde dediniz ki aynı kıl köküne yeniden yeniden gelmiş. Eğer aynı kıl köküne yeniden yeniden geliyorsa kıl kökünü sadece yapar. Ama aynı kıl kökünü yaparken başka deriye işte aynı hanımefendi de yapmaz beyaz tenli olduğu için.
Deri şey.
Beyaz ten yansıtır. Atışlarımızı yaptığımız zaman şöyle söyleyeyim. Var mı bir şey? Bunu not etmeyeyim. <laughs> Ya da bir saniye.
Onun siyah bir şey var mı, kağıt gibi bir şeyimiz?
Siyah bende de olabilir diye bakıyorum. Olur.
Oh.
Okey. Anlaşıldı. Olur. Ama şöyle yapalım.
Hiçbir şey yok. Ama şurada dediğim gibi şu şekilde.
Derideki
Böylece ne alıyor? Diğer hanımefendi de dediğinizi yapabiliyormuş. Olay bu.
Peki bu cihazlardaki bu ayarları işte biz mi ayarlayacağız ya da işte genelde firmalar işte ten rengine göre güç jüllerini ve milisaniyelerini neyse işte onları ayar yapıyorlar ya.
Anladım.
Hangisini tavsiye ediyorsunuz?
Şöyle, otomatik daha önceden ayarlanmış olan vardır. Siz o ayarı verirsiniz. Dersiniz ki herhangi bir genel firmada bunu arttıracaksınız, bunu azaltacaksınız, buradan atacaksınız, buradan kapatacaksınız derler ve işin içinden çıkarlar.
Evet.
Benim firma olarak her zaman prensibim ne olursa olsun bu bir sonuçta düdüklü tencere değil. Olsa bile zaten artık insanlar ne şekilde sıcaklığın artık teknoloji geçti, korkmazın falan var, onları ona göre yapıyor. Şaka bir yana bu gerçekten çok ciddi bir şey arkadaşlar. Yani size bu verilen hak demeyeyim, hak çok ciddi bir hak. Yani gerçekten önemli. Siz bununla tamam ne güzel işler yapıyorsunuz da siz tabii görmediniz bununla. Bir cep telefonunuza yanlışlıkla ateş yapın, kamerası gider. Sizin kameranız atıyorum en fazla 48 megapiksele kadar var. Gözünüzün biliyorsunuz değil mi? 2500 megapiksele kadar gözünüz olduğunu Allah Teala öyle yarattı. Çok ciddi bir sıkıntı. Artı insanları sadece derisini yakmak olarak düşünüyorsunuz. Başka sıkıntılar da var. Bu 640 nanometre yerine ben buradan alırım da sizin izniniz olmayan 530 nanometre veya 480 nanometre bunlardan bir tanesini leke tedavisinde kullanımını koyarım. Sonra benim bir estetisyenim gelir yanlışlıkla epilasyon yapar gibi aynı şekilde onunla uygulamayı yapar. Sonra çok ayıptır söylemesi, müşteri gelir, buralar böyle işkence yapılmış gibi, zebra gibi gelir ve ardından da sizi mahkemeye vereceğim der. Kalıcı şey kalırsa evde, hele ki %1 bayanın herhangi bir kalıcı bir şey kalırsa, yani şaka değil, çok güzel para kazandırır. Ama bir, böyle cihazlar biz veya başkası fark etmez. Tıbbi cihaz sağlık ruhsatı, Sağlık Bakanlığı tıbbi cihaz ruhsatı olan firmadan alır. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu mesela bu yanımda kardeşiminki var. Böyle bir Sağlık Bakanlığı kimlik verir. Bu bir sene boyunca siz nasıl sınavlara giriyorsunuz ya, biz firma olarak sınavlara giriyoruz. Bütün bunları iyi anlatabilmek için, bunları satabilmek için bunlar. Ha diyeceksiniz ki kozmetik firmalar satıyor ama herkes. Valla ekmekleriyle oynamak istesek biz ve bizim gibi olan tıbbi cihaz firmaları çok rahatlıkla CİMER'e şikayette bulunduğumuz zaman 15 gün içerisinde ya bu sınava girip alın ya da direkt olarak kapatma cezası. Üzerine bir de para cezası ve üzerine bir de savcılıkla amne, yani suç duyurusuyla amne cezası için başvurulmuş oluyor. Bunun için söylüyorum biliyor musunuz? Yani şu görmüş olduğunuz ile aslına bakarsanız kararnamede diyor ki siz epilasyon, foto epilasyon yapmak amaçlı olarak kullandığınız takdirde uygun olduğunu söylüyor. Ama siz bunları da kullanabilirsiniz. Bu cihazla başka şeyler de yapabilirsiniz. Bu cihaz bir tıbbi cihaz aslında. Bu cihaz ve herhangi bir cihaz değil. Tıbbi cihaz. Tek sıkıntı ne? Yani tek sıkıntı demeyeyim. Güzel, moral verici şey ne? Kozmetik amaçlı kullanılmaya izin vermişler bizi. Kozmetik amaçlı olarak biz CS'ini çekiyoruz. Kozmetik amaçlı olarak bizim gibi firmalar veriyor. Ama eğitim çok önemli. Vermiş olduğunuz eğitime göre uygulama yapılırsa hiçbir sıkıntı yok. Artı sıkıntı olmuş olsa bile bizim vermiş olduğumuz sertifika, biz bunu tıbbi cihaz firmasının birebir Sağlık Bakanlığı onaylı olan bir firmanın kendisinden birebir eğitimini aldık ve buyurun bu da kaşeli imzalı kendilerinin bize vermiş olduğu eğitimle ilgili sertifika. Kendimiz zaten bununla ilgili ehliyeti de akademimizde almış olduk. Bu da Milli Eğitim bana verdiği sertifika. Bütün bunların hepsi aynen ben para kazanacağım ya. Ben bunu öğretmiyorum bu milisaniyeyi. Koyu tene göre yüksek milisaniye daha uzun süre kalacak bu şekilde. Enerjiyi de düşüreceğim. Açık tene göre daha hızlı bir şekilde ve enerjiyi yükselteceğim. Ben bunu öğretmiyorum. Milisaniyeyi de kafasına göre, şeyi de kafasına göre ayarlıyor, arttırıyor. Mesela milisaniyeyi şöyle vurulması gerekendeyken az yerine hem de böyle böyle vurdurtuyor. Bu çok büyük bir enerjiyi toplayıp buradan vermeye çalışıyor. Yani yoksa bizim lamba, yani ampulden farkı içerisinde xenon gazı var. Bizimkilerde de xenon gazı var. Patlıyor ama belirli bir süreden sonra güç fazla gel, fazla gel, en sonunda patlıyor. Patladığı zaman ben çok güzel 1750 lira alıyorum ama sizden sarf ya. 2 yıl garanti sadece bunlara. Lambaya değil. Arabanın benzini ya bu. İşte firma bunu yaptığı zaman siz tabii ki firmanın kazancına bal sürmüş oluyorsunuz, kendinizi zarar etmiş oluyorsunuz. Artı müşterinin üzerinde patlarsa eğer rezilliğiniz de cabası. Çok büyük rezillik olur. Yani çok büyük bir sıkıntı olur. Ki patlıyor, bildiğiniz patlıyor ya bu arada. Yani eğer içerisinde çıt diye kırılarak, içinden su gelerek olursa şanslısınız. Bildiğiniz bomba gibi de patlıyor. Bilginiz olsun. O yüzden bütün bunlar çok önemli bir cihazı kullanırken. İster bu cihazı kullanın, Özdemir'den aldınız, ister Ahmet'ten aldınız. Ahmet'e soracaksınız. Sen bana bir anlat bir bakayım bunu. Her şeyiyle birlikte. Sen eğitim veriyorum değil mi? Buna bas, buna bas da olmuyor bu. Bu düğme ne, bu ne? Yani senin bilmene gerek yok. O zaman sözleşmedeyken her türlü şeyi yazarsınız, full garanti verirsin. Beni ilgilendirmez. IPL'miş, sarfı varmış. Ha şimdi şöyle bir şey var mesela. Üflemeli IPL. Alexander hibrit deniyor. Tamam, çok güzel. Her şey buraya kadar süper.
Peki üflemeli biz de satıyor muyuz? Biz satıyorduk bir ara ama ben bıraktım üfleme. Yani isteyen olursa yine veriyorum. Üflemeli IPL'deyken sıkıntı. Diyor ki çok güzel döküyor ama çok çabuk çıkıyor. Ya arkadaş zaten çok güzel döküyorsa siz burada estetisyenlik yapmanıza gerek yok. Almanız gereken 800